Evet arkadaşlar, şu anda Kübra Nisa'nın odasının önündeyim. Birazcık yankı olabilir ama içeri girdikten sonra harika bir ortamla karşılaşacağız. Şu anda Kübra Nisa'nın kapısındayız. Hadi hep birlikte oraya doğru ilerleyelim. Evet, işte kapısı böyle. Vay vay vay, bayağı zengin gözüküyor. Müsait misiniz?
Değilim, kim o?
Ben Han Kanal.
Hakan ağacım, gelebilirsin.
Tamam, geliyoruz. Vay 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 anam, vay babam, bu ne böyle Kübra Hanım, bu nasıl bir oda, Allah, oh.
Uykum var.
Bir dakika, bu nasıl bir oda gerçekten?
Aa, kameraya mı çekiyorsun?
Lan bu ne?
<laughs>
Ne oluyor be?
Jacuzzi'm var benim, biliyor musun?
Aa.
Evet.
Ne kadar güzel havalı gözüküyor ha.
Gerçekten ya, ben bunu aslında arkadaşlar top havuzuna çevirecektim. Topla dolduracaktım da maalesef burada top bulamadım.
Yo, çok güzel olmuş. O çalışıyor mu bu arada ya?
Çalışıyor mu? Sakın açma. Sakın açma. <laughs> Üstüm başım ıslanır.
Ya tam açacaktım da her neyse. Evet.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim odamdayız. Ay inemedim. Evet, bugün benim odamdayız. Tatildeyiz. Tabii ki yanımda Han Kanal var. Efsane şeyler yapacağız. Ne yapıyorsun?
İyi. Han Kanal burada deyince şöyle bir elmel bir şey yapayım dedim.
Han Kanal burada deyince avuçlar böyle. <laughs> Evet, bugün benim odamı göstereceğim arkadaşlar. Harika bir tatildeyiz gerçekten. Neredeyiz? Fethiye'deyiz. Hadi hep beraber inceleyelim odamı. Odamı sizlere tanıtayım biraz. Birazcık dağınık olabilir. Çok yerleşemedim ama olsun. Öncelikle buradan başlamak istiyorum. Elbiselerimi çok iyi yerleştiremedim çünkü dolap yok. Böyle bir askılık yapmışlar. Ben de ancak böyle sıkıştıra sıkıştıra yaptım. <laughs>
Ya Kübra, bu nasıl bir dolap ya? Gerçekten buna dolap mı diyorsun? Bir çekilsene bir bakayım.
Ya hayır, utandım, gösterme.
Ya bir bakmak istiyorum abi.
<laughs> Tamam göster hadi, göster.
İzin ver. Bir çekil bakayım. Evet arkadaşlar, en sevdiğiniz kombin hangisi olurdu? Kübra Nisa'nın özel kıyafeti. Maşallah ne kadar fazla kıyafetin varmış ya.
Hayır, bunlar sığmadı. Ben valizden çıkarmadığımda bir sürü var arkadaşlar.
He, aa, bu çok havalı duruyor.
Aslında o benim şapkam arkadaşlar. Ama asacak başka bir yer bulamadığım için bu tatlı heykelde göstermek istedim. Hemen takıp göstereyim size.
Evet.
Yakıştı mı? Bakın dur, takacağım şimdi. Woohoo!
Vay, aşırı havalı ha.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Evet, bunda mı dursam ya video boyu? <laughs>
Ya sen bilirsin de bir şey söyleyeceğim ya. Ya şu heykele bir bakabilir miyim?
Evet. Tabii ki. Bakabilirsin.
Arkadaşlar kesinlikle heykelin burasına sümük yapıştırmıştır bu var ya.
Yapma, hayır ya, saçmalama. <laughs>
Buraya böyle gelip sümüğünü yapıştırmadıysa bak ne oluyor be. <laughs>
Öyle bir şey tabii ki yapmadım arkadaşlar. Burası kıyafetlerimin ve eşyalarımın sıkış sıkış olduğu bir yer. Burada da jacuzzi'm var. Henüz hiç kullanmadım ben aslında.
Bir dakika, harbiden çalışıyor mu bu ya?
Evet, tabii ki çalışıyor.
Bakayım. Evet, çalışıyormuş. Bir ayak sokayım mı? Bir ayak daldırayım mı?
Daldırıyorum. <laughs> Dolması uzun sürer. Arkadaşlar hiç denemedim. Belki denersem de bir short video gelebilir. <laughs> Evet, burada biraz dağınıklık var ama olsun.
<laughs> Bir dakika ya. Oha! Arkadaşlar, Kübra'nın bilgisayarı burada. MacBook'usu. Ve ya buna böyle davranılır mı ya? Bu ne lan?
Ama koyacak.
<laughs>
Odamın en saçma yerini hemen göstermek zorunda mısın Hakan Hacım?
Özür dilerim.
Evet arkadaşlar, ben kullandığım, video çektiğim bilgisayarımı buraya koymak zorunda kaldım. Çünkü koyabileceğim başka bir yer yoktu odamda ve ben bu koltuğa oturarak çalışıyorum. Daha rahat oluyor sizler için güzel videolar yapmak için. Evet, hadi dönelim. Burası çalışma kısmı, <laughs> çalışma odam. <laughs>
Evet ama güzelmiş ya. Zaten ürün tanıtımı belki hani gösterirsin neler kullandığını bir başka videoda.
Evet. Evet, bu videoya çok like gelirse bir şeyler yaparız. Evet arkadaşlar, yatağım burada. Yatak bana çok büyük geliyor. Ben çift kişilik yatakları sevmiyorum. Bana çok büyük geldi.
Bir atlayayım mı ya? Bir atlama testi ama seni çekmen lazım.
<laughs> Tamam, ben çekiyorum.
Ama bu çok güzel düzeltmiş arkadaşlar.
Ya yazık ama ya.
Bozulur ya. Ama bozasım da var ha. Bozuk para atınca şey oluyor mu? Askerde öyle yaptırıyorlar ya.
Ben atlayayım mı? Hadi sen atlama var. Ben bozayım.
Tamam.
Kendim yaptım.
Tamam o zaman ben...
Kumandayı tut da kafamı kırmasın.
Bu ne, bu kaç dereceymiş bakayım? 16. Abi o çok sıcak demek ki.
Çok sıcak, evet.
16 şu anda bile bayağı sıcak arkadaşlar burası. Evet Kübra'cığım, yatağa mı zıplayacaksın?
Evet.
Hadi bakalım o zaman.
3, 2, hop.
Evet. Nasıl bir histi?
İğrenç bir histi çünkü bozuldu ya, bozuldu ve şapkam düştü. Bu arada saçlarımı da yapacağım arkadaşlar, bunu da göstereceğim.
Evet.
Bu tarafa dönebiliriz.
Evet. Ah.
Burası benim heykellerimin <laughs> olduğu yer diyormuş.
Bir dakika, sen şunun adını bilmiyorsundur. Her iddiaya girerim. Bunun adı ne?
Bu ağaç adam.
Ağaç adam mı?
Ne bilmiyorum ne.
<laughs> Arkadaşlar herkes lütfen yoruma yazsın. Şu anda yazın arkadaşlar. Bu tatlış Marvel karakterinin adı ne? Bunu bilmeyen yoktur bence.
Ne düşünen, üzülmemiş, mutlu olan taş kafalı bakayım. Aa, kafası yok. Beyinsiz bu.
Hatta bunun söylediği özel bir söz var. Zaten sadece onu söylüyor.
Ne söylüyor?
I am Groot diyor.
O ne? Gurt karnı mı gurulduyormuş?
Hayır.
<laughs> Bilmiyorum ne diyor. Ben izlemedim.
Adı Groot onun.
Ha.
Sadece öyle söylüyor. Öyle konuşuyor. Başka hiçbir kelime etmiyor.
Peki. Evet. Şimdi arkadaşlar burada okuduğum bir kitap var. Bunu da göstereyim mi? Bunu da Fethiye'den aldım bu arada arkadaşlar. Buradan aldım. Çok güzel bir kitap. Yeni başladım. Eğer beğenirsem sizlere de tavsiye edeceğim. Bunun dışında odamdaki en saçma şey ne? Bu. Ben ilk geldiğimde arkadaşlar gerçekten bundan bir sürü var.
Bir dakika, bu Mommy Long Legs'in şeyine benziyor lan. Ağırlarına benziyor. Vallahi Kübra nasıl uyuyorsun burada, korkmuyor musun?
Arkadaşlar ilk geldiğim gece o kadar korkunç rüyalar gördüm ki bunları görünce, biliyor musunuz? Sanki böyle siyah siyah bir şeyler üstüme geliyormuş gibi oldum. Sonra bir uyandım, baktım ki bu saçma şeylermiş. Gerçekten bu odaya bunları niye yapmışlar bilmiyorum. Ben olsaydım yapmazdım.
Evet bence de o kadar o iyi olmamış. Tuvaletine bakabiliyoruz mu?
Bakabiliyorsunuz ama ben şey yapacaktım. Saçlarımı maşa yapacaktım. Onu da göstermek istiyorum. Hep beraber saçlarımı yapalım istiyorum.
Tamam. Biz ne yapıyoruz bu sırada?
Siz de oturabilirsiniz arkadaşlar. Senin saçına da maşa yapabilirim istersen.
Yok taşı, ben havuzuna bakabilir miyim şuradan?
Havuzuma arkadaşlar önce saçımı yapayım, sonra evin geri kalanını da göstereceğiz. Bu kadar değil tabii.
Vay. O zaman hızlı bir geçiş ele alalım şöyle senden.
Hop. Evet arkadaşlar, şimdi saçlarımı yapacağım. Hızlı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Zaten saçlarım çok olmadığı için hızlı bir şekilde yapabilirim. Böyle mi gelsem? <laughs> Şimdi bu koca maşayla hızlı bir şekilde yapacağım arkadaşlar. Çok sıcak, çok sıcak.
Aa, nasıl yapıyorsun onu ya?
Sana da yapayım mı?
Yok yok, benim çok saçım uzun değil senin kadar kızım.
Benimki de çok uzun değil şu an.
Anam kıvırtıklı bir şeyler yapıyorsun ha şu an.
Evet. Hop.
Sonra ne yapacağım? Bırakacağım mı bunu?
Evet ama bak bu tam olmadı. Neyse baş...
Sonra ne oluyor? Dalgalı mı oluyor?
Kıvır kıvır oluyor.
Olmadı.
<laughs> Yapamadım onu. Bir daha yapacağım şimdi.
He. Bu çok sıcaktır ama ya.
Evet, bu bayağı bir sıcak. Ya ben bunu yapamıyorum arkadaşlar. Sen beni daralttın burada ya.
Sen kamerayı tut, ben yapayım.
Tamam, ben kamerayı tutayım, sen yap.
<laughs> Yok saçım falan kopar. Valla tatilim rezil olsun istemiyorum. Evet, şu anda arkadaşlar Kübra bukleli bir şeyler yapmaya çalışıyor. Şöyle kıvırtıklı bir şey yaptı. Lan yanıyor, duman çıkıyor falan diyormuş.
Hop. Bak işte oldu.
Ana harbiden o. Bu suya muya girince dayanacak mı?
Tabii ki dayanmayacak.
O zaman niye yaptın bu kadar uğraşıyorsun?
Çünkü güzel gözükmek için.
Ha, zaten güzel gözüküyordunuz Kübra Hanım, estağfurullah ya.
Teşekkür ediyorum herkese. Arkadaşlar şimdi odamın hepsini gösterdiğime göre geldik evin en güzel yerlerinden birisine. Hadi gidelim. Hadi Hakan gel gel gel.
Tamam tamam. Aa, beni gösteriyor.
Saçlarım nasıl olmuş bu arada?
Çok yakışıklıyım ya.
Saçlarım.
Ha, saçlarım çok güzel olmuş Kübra'cığım ya.
Teşekkür ederim. Cici yaptım. <laughs>
Arkadaşlar ben nasılım? Çok güzelim, çok yakışıklıyım ya. Vallahi. Hadi gidelim. Evet.
Evet, hadi gel. Evet arkadaşlar, burası bizim salonumuz tabii ki. Salonun en sevdiğim, en güzel yanı da şu koltuk ya. Ben buna bayıldım ya. Yemin ediyorum eve gidince kendime bundan almak istiyorum ya. Oh. Ah, şuraya da ayaklarımı uzatayım bir dakika, şunu çıkarayım. Oh. Bak bu da sallanıyor yalnız.
Oh.
Siz abone olun, ben burada biraz uyuyacağım arkadaşlar. <laughs> Gerçekten çok güzel ya. Sen de denemek ister misin?
Deneyeyim mi?
Deneme ya, tamam, sonra denersin sen. Sen kamerayı tutuyorsun çünkü.
Ya ne kadar haksızlık ediyor arkadaşlar. Artık şuraya baksak mı? Orayı çok merak ediyorum ben.
Evet. Hadi gidip gösterelim arkadaşlar. Gel gel gel.
Evet. Şu an Kübra.
Woohoo! Açamadım. Bir de böyle.
Evet. Of of of.
Önce seni çıkaracağım.
Tamam, önce ben çıkacağım tabii ki. Anam ben gidiyorum suya girmeye. Of. Anam çok sıcak. Çok sıcak. Aa, donutları da varmış. Vay vay vay.
Evet. Arkadaşlar şu an hava belki 50 derece vardır ama o kadar sıcak ki anlatamam. Şu an resmen havuzun içine böyle atlamak istiyorum. Mikrofonum olmasa atlardım ama.
Gerçekten mikrofonum olmasa şu an atlardım. Bir ayağımı süreceğim. Bakalım sıcaklığı ne kadar. Sakın itme beni, tamam mı?
Ya niye iteyim seni?
Yemin ediyorum çok sıcak. <laughs> Çok sıcak şu an. Hemen terliğimi giyineyim. Yerler de çok sıcak arkadaşlar.
Evet.
Basamıyorum bile. İçeri girelim mi? Gerçekten dayanamıyorum. Ya havuza girelim ya içeriye. Hangisi?
Sen bilirsin hangisini istiyorsan. İçeri girelim istiyorsan.
Seni iteyim mi?
İtme.
İteyim mi?
İtme itme.
İteyim, iteyim.
Allah!
<laughs> Hadi hadi içeri girelim.
İyi lan itme itme. Manyak öyle şeyler yapma.
Şaka yap.
Tövbe estağfurullah.
Hadi gel.
Ya şu donut'ı düzeltseydin bir Kübra. Bu donut ters dönmüş ya.
Tamam, gidiyorum.
Aman düşme suya.
Tamam. Arkadaşlar şu donut'u düzeltmeye gidiyorum hemen.
Bence düşecek arkadaşlar.
Geri döneceğim. Hop böyle atlıyormuşum.
Heh.
Arkadaşlar balon erimiş resmen sıcaktan, biliyor musunuz?
Sen ortaya doğru bırak bakalım. Vay. Güzelmiş ya. Ben beğendim bu balonu. Bu simit bu arada.
Bu balonla da arkadaşlar.
Balon deyip duruyorsun, simit o.
<laughs> Aynen. Bu simitle o kadar çok eğlenceli oyun oynadık ki belki bunların videosu da gelir. Ops. Hadi devam edelim. Hakan ağacığım, biz bugün neler yapacağız?
Vallahi ben keyif yapmaya geldim. Sen ne yapacaksın?
Ben de keyif yapmaya geldim. Çok güzel bir tatil oldu benim için. Bu arada bugün Ölüdeniz'e gideceğiz.
Ya benim niye haberim yok?
Ne demek senin haberin var zaten. Arkadaşlar bugün Ölüdeniz'e gideceğiz ve paraşüt yapmayacağız tabii ki. Çünkü ben korkuyorum arkadaşlar. Hakan da korkuyor. Bu yüzden yapmayacağız ama yapanlara bakacağız.
Ben korkmuyorum. Beni niye korkuyor yaptın ki şimdi? Ben korkmuyorum.
<laughs> Ve arkadaşlar bildiğiniz gibi Ölüdeniz'in rengi turkuaz. Ben daha önceden gelmiştim ama yine geldik. Ölüdeniz'e gireceğiz. Çok heyecanlıyım çünkü rengi çok tatlı ya ve çok güzel. Suya bayılıyorum resmen. Bir insan denize nasıl aşık olur? İşte böyle aşık olur. Ben daha fazla bekletmeyeceğim ve gidelim diyorum.
Hadi gidelim o zaman.
Hadi o Ölüdeniz'e gidelim.
Vay, havuz da güzelmiş he.
Evet arkadaşlar, şimdi arabamıza bindik ve bir güzel Ölüdeniz'e gidiyoruz. Çok heyecanlıyım gerçekten. Hakan ağacığım, sen de heyecanlı mısın?
Ben de heyecanlıyım. Bu arada neden Ölü Deniz denildiğini anlatır mısın kardeşlerimize, bilmeyenler için? Yani birilerini öldürmüşler mi ondan mı diyorlar yoksa başka bir anlamı var? Onu anlatır mısın?
Arkadaşlar genellikle su çok durgun, böyle çarşaf gibi olduğu için hani dalgasız, ölü gibi o anlamda kullandıklarını biliyorum. Yani benim bildiğim bu ama sizin bildiğiniz farklı bir şey varsa yoruma yazın lütfen. Bu yüzden Ölüdeniz dediklerini düşünüyorum. Bu arada hava gerçekten inanılmaz sıcak. Umarım su da çok sıcaktır. <laughs> Çok güzel olacak gerçekten. Bu arada Hakan ağacığım, senin gözlüklerin ne kadar güzel öyle.
Evet ya, yeni yaptırdık bunu bu şekilde.
Nereden yaptırdın?
Yani önemli değil işte, biraz önce kendi kendine oldu. Bu güneş gözlüğüydü, yere düşünce böyle oldu.
Arkadaşlar Han Kanal'ın benim en sevmediğim gözlüğüydü. Ve ben dedim ki ya şu gözlüğe bak yine mi taktın dedim ve gözlük yere düştü, kırıldı. <laughs> O da inat etti, gözlüğün camı olmadan takmaya başladı. <laughs> Evet.
Hadi gidelim yine. Of, kırmızı ışıkta kaldık. Su gerçekten harika gözüküyordu ve sabırsızlanıyordum. Bir an önce dalmak istedim ve atladım suyun içine. <laughs> Yüzmek gerçekten harika bir şey arkadaşlar. Ve bu arada videomu izlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın.